Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Roblox arkadaşlar, efsane bir oyuna karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'tan efsane bir oyuna karşınızdayım arkadaşlar. Roblox'ta arkadaşlar, evet şu anda beş yüz kere Roblox dedim. <laughs> Arkadaşlar oyun e, mantığı şu şekilde, e, dört dakika diyor arkadaşlar, geriye sayıyor ve sanırsam bu da arkadaşlar benim bu arada ilk oyunum ama anladığım kadarıyla. E, sağda da arkadaşlar görüyorsunuz en fazla çıkanlar vesaire falan filan var. En sonunda arkadaşlar e, inanılmaz değişik şeyler var. Ben de bilmiyorum ne olduğunu ama e, görenler e, hani böyle bir şey <laughs> görmediğini söylüyorlar. Yani arkadaşlar hani en sona gitmeye çalışacağız. Dünyada arkadaşlar, abi gözünü seveyim bu arada, abi sakin ol. Dünyada değil mi? Yani bu oyunu şu anda arkadaşlar şu anda binlerce kişi oynuyor ve e, çıkan sadece birkaç sayılı insan var yani. Ben de Ben de arkadaşlar bitirmeye çalışacağım. Bu arada e, neden farklı account'tayım dersen birazdan ona hemen kısa bir özet yapacağım. Fazla bunun hakkında durmayacağım. Çünkü vallahi çok uyuz oldum bugün arkadaşlar. Harbiden çok uyuz oldum ve arkadaşlar parkurda ayrı bir uyuz oldum. Gözünü seveyim abi. Abi böyle de parkur yapmazsın, çok ince. Tamam. Abi daha en başı böyleyse gözünü seveyim ya. Abi vallahi gerildim, göremiyorum renkten falan filan. Vallahi uyuz oldum şu anda. Double uyuz oldum. Tamam geçiyoruz. Ah tamam. Şimdi burada incecik şeyler var. Hop hop hop. Ah, ah, ah. Parlak şey öldürüyor mu? Abi yapmazsın böyle de bir şey ya. Vallahi uyuz oldum. Double uyuz oldum ya. Neyse arkadaşlar bu arada daha fazla bu tarz videoları istiyorsanız aşağıdan diyor ben bir kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı harbiden değil like atmayı istiyorum. Like'lara abone abi, like atmayın inşallah burada bu parkuru abi birinci yerine bile geçemez abi. İnşallah parkur leş olur. Şimdi e, böyle <laughs> vallahi ben ben delirdim arkadaşlar, harbiden delirdim. E, neden farklı account'tayım dersen hemen arkadaşlar on saniyede anlatacağım. E, şifremi unuttum. Ee, yine arkadaşlar bir şifre unutma vakası biliyorsunuz arkadaşlar, ben mal olduğum için e, her şifremi unutuyorum abi. Normalde şifrelerimi unutmam ama abi Roblox hesabıma leş gibi karışık şifre koyduğum için koyduktan bir gün sonra unutuyorum. Ee, normalde otomatik giriyordum ama e, unuttum. Evet, bu böyle de bir şey arkadaşlar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu arada yeni rozetler geldi arkadaşlar. Yeni rozetler, rozetler hakkında bazı agalar soru soruyor yorumlarda vesaire görüyorum. Ee, Instagram'dan da mesaj geliyor. Ee, arkadaşlar yeni rozetler geldi. Ee, alev, buz, elektrik. Ee, hem destek olmak hem de arkadaşlar farkınızı ortaya koymak. Abi tamam, tamam, tamam. E, hem de arkadaşlar destek olmak istiyorsanız e, alabilirsiniz yani. E, ben de arkadaşlar şu anda Fix My Account hesabındayım. Bu hesapta arkadaşlar bir gün ya da iki gün dururum herhalde, bilmiyorum arkadaşlar. E, normal hesabım düzenine kadar ne zaman düzen onu da <laughs> bilmiyorum. Vallahi hesap G <laughs> G G. Neyse. Vallahi harbi uyuz oldum ya. Neyse arkadaşlar harbi ben psikolojim bozuldu arkadaşlar benim. Vallahi bak harbi psikolojim çok uyuz oldum çünkü bugün o şifre olayına. Ee, başka account'la oynayınca arkadaşlar iyi oynayamıyorum. O yüzden dolayı böyle leş gibi ölebilirim. Leş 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 gibi ölebilirim. Ee, kusura bakmayın. Şimdi abi bir dakika. Buradan ben buraya nasıl geçeyim? Ha böyle atlayacağız bir dakika. Şöyle şöyle şöyle. Hı, tam. Tamam tamam sıkıntı yok. Bir buçuk dakika var diyor. Keşke sonsuz olsa. Hop atladım. Hadi bakayım oğlum. Parkur. <laughs> Daha birinci yer ya. Daha birinci yer burası ya. Abi nasıl geçeceğim ya? Bir dakika sonra ne olacak? İnşallah herkes aynı anda ölür de baştan başlarız abi. Uyuz oldum. Adamlar çok yukarıda ya. Vallahi arkadaşlar daha ben beyaz yeri geçemiyorum. Adamlar mor, beyaz, sarı derken sarıya gidiyor bir tane kız ya. Yazıklar olsun. İnşallah ayağınızın altına eden shoulder şampuanı kaçardı, kayarsınız. Ayağınıza muz takılır, kayarsınız. Gözünü seveyim ya. Vallahi arkadaşlar bu tarz böyle oyunları çok seviyorum. Ee, böyle hani belli bir söyleme bir yere varmayı falan filan. Sonda böyle sürpriz olayların olmasını. E, dünyada nadir kişilerin en sona çıktığını falan filan. Bu tarz oyunları seviyorum ama e, geçemiyorum. Bu da böyle bir şey abi. Hop hop tamam. Şimdi bir dakika, beyaza değmiyoruz. E, beyaza değmeden buraya hop tamam atladım. Çok dikkatli oynayacağız arkadaşlar. Böyle işsiz gibi bekliyorlar bunlar. Ay, a, tamam. Çok güzel. Abi! <laughs> Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. yirmi saniye bekleyeceğiz. yirmi saniye bekleyeceğiz. Herkes herkes çıldırıyor arkadaşlar. Herkes yorumlara baksana ha ha falan, speed mi pit oho falan filan diyorlar. Millet uf diyor. <laughs> Millet çıldırıyor. Vallahi millet çıldırıyor. on dört saniye arkadaşlar, herkes şu anda aşağıda bekliyor. Vallahi abi ne yapıyor millet? Gözünüz shop var bir dakika. Shop'ta ne var? Aa, bir şeyler alabiliyoruz. Bu ne? Mesela high speed var. Ha, doksan şey alabiliyoruz. Foggy var. Diyor ki makes everything foggy. E, Gear Mutant var. Gravity'nizi falan arttırıyor. Negatif, all color negatif falan filan var. Vallahi değişik. yedi dakika bu arada bitti oyun aynen. Oyuna bir şey olmuyormuş. Direkt sıfırdan başlıyormuş abi. Herkes direkt yani öldürüyor direkt otomatikman. Güzel. Şimdi e, sıfırdan başlıyoruz. Bu aa, parkur değişiyor. Ah! Ah! Arkadaşlar bu arada oyunun adı Tower arkadaşlar. Tower. Kule. E, lanetli kule. Cehennem kulesi. Her şey olabilir arkadaşlar şu anda. Çünkü e, ben böyle hayatımda bir şey görmedim. Renkli şeyleri hiçbir zaman basmıyoruz. Bunu anladım yani bu şeyde. Sakin. Sıkıntı yok. Parkur prosu geliyor. Parkur prosu. Parkur prosu. Abi gördünüz. Gördünüz abi, gördünüz. Nasıl hemen yukarılara çıktı. Gördünüz abi. Vallahi gördünüz. Ee... <laughs> Arkadaşlar mal mal sesler çıkartabilirim. Leş gibi sesler çıkartabilirim. Gerçekten kusura bakmayın. Harbiden geriliyorum. Harbiden bir de uyuzum ya ben kendi akontum. O yüzden dolayı böyle çıldırasım geliyor. Ee, vallahi arkadaşlar e, çıldırıyorum ya. <laughs> Harbi şu an çok sinirliyim. Vallahi çok sinirliyim. Harbi sinirim bozuldu ya. Nasıl geçilmez abi bu? Vallahi kendime de ayrı bir uyuz oldum ya. Abi şu, şu tipe bakın abi, böyle tip mi olur ya? Şöyle geçiyorum. Tamam, sakin sakin. Abi bir insan hani madem zaten kule kendisi zor. Neden böyle abuk subuk renkli renkli böyle öldürücü şeyler koyarsınız? Bırakın geçelim yüreğe yüreğe ya. Vallahi yazıklar olsun. Ah!
Uf, tamam. Adamlar maviye geldi. Oha! Arkadaşlar bu adamlar nasıl maviye geliyor biliyor musunuz abi? Böyle hiç durmadan on saat boyunca böyle parkur oynuyor oynuyor. O kadar parkur ezberliyor, gözü kapalı falan geçiyor. Bir de Robux'la şuralardan bir şeyler alıyorlar, öyle geçiyorlar. Bahanemizi bulduk. Güzel, bahanemizi bulduk abi. Şimdi şuradan bu sefer buradan gideceğim. Bu sefer farklı bir yerden gideceğim. Sanki bir şey fark edecekmiş gibi de <laughs> hepsi aynı yere çıkıyor. Uyuz oldum ya. Neyse şimdi şu sefer e, şu sefer buradan gideceğim abi. Şu sefer ne, gözünü seveyim bu sefer. Aha, ha, tamam. Abi sarıdan gözükmüyor bile ya. O derece yani, baksanıza şuna. Tamam. Hop. Çok güzel. Çok abi değmedim. Vallahi değmedim, gördünüz ayağım. Vallahi değmedi. Bakın. Nasıl öldüm? Oyun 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 bile benim, benim geçmemi istemiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz hani oyun eğer... Abi adam bitiriyor. Ah! Adam bitirdi. Yo bitirmedi daha da bitmek üzere. İnşallah ne olur bitirme. Ne olur bitirme. Bitirirsen uyuz olurum. Ah. <laughs> Tamam. Bitirme bitirme. Adamı izlemekten oraya geçemedim ya. Hadi bitirme. Ne olur bitirme. Ne olur bitirme. Ne oldu? İki kat zıp, iki kat zıplama mı geldi? İki kat zıplama geldi herhalde, anlamadım ama. Bitirme. Adam hala şu an bitirmedi şu anda değil mi? Şu anda bitirmedi herhalde. Bakıyorum adama bakmaktan şey yapıyor. Adam herhalde orada bekliyor arkadaşlar şu anda. Aynen daha bitirmedi. O çizgi en üste ulaşacak herhalde. Ee, bir iki dakika sonra belli olur. Hala aynı yerdeyse bitir demektir. Ee, kıpırdıyorsa hafiften bitirmedi demektir yani. Şimdi. Sakin sakin. Sakin sakin. Tamam çok güzel. Daha buraya geçemiyoruz. Uyuz oldum şu anda kendime. Abi vallahi billahi uyuz oldum ya. Hiç sevmediğim şekilde parkurlar karşıma çıkıyor ya. Abi vallahi uyuz oldum arkadaşlar. altı F dört oyunu bu. Vallahi altı F dört oyunu ya. Vallahi uyuz oldum şu anda. W G G diyor adam. Bitirmiş. Vallahi bitirmiş. Vallahi bitirmiş. Um, what the end? Um, secret base. What? Son ne dedim? Hani sonda ee, ne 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 var falan filan demek istedim abi. Ee, adam belki söyler. Tam söyleyemedim ama ee, umarım anlar ya da cevap vermez büyük ihtimalle. Ben olsam ben de vermezdim. Söylemezdim sonda ne olduğunu me- merak etsinler diye. Uyuz oldum şu anda. Bak şuraya geçsem her şey olacak biliyor musunuz abi? Abi <laughs> arkadaşlar vallahi uyuz oldum. Siz benden daha çok uyuz oldunuz. Ben daha da çok uyuz oldum. Siz benden daha, ben size daha... Vallahi uyuz oldum ya. Gerçekten ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Bu nasıl bir parkurdur ya? Bu parkur bittikten sonra gideceğim. E, kendime iki kere ölme hakkı veriyorum arkadaşlar. Böyle yaparsam büyük ihtimalle geçebilirim. İki kere ölme hakkı veriyorum. Çok ciddi oynuyorum. E, ve e, ölüyorsam, ay, ölürsem altı F dört atıyorum abi. Kendimi cezalandırıyorum. Hadi bakalım. Bir dahaki parkuru yüzde yüz geçiyorum abi. Parkur değişecek çünkü. Parkur harbiden uyuz oldum. E, güzel bir şey gelsin abi şimdi. Tamam. Tamam. Abi vallahi geçtim. Bitti. Ah! Ah! Parkur bitti. <laughs> Uyuz oldum.
Herhalde birisi bitirince bitirttiriyor. Adam bilerek beklemiş orada, bitirmemiş herkes böyle son saniye. Vallahi adama da ayrı <laughs> uyuz oldum. Her şeye uyuz oluyorum şu anda. Beyazdayız abi, hadi. Griye geldik. Abi gözünü seveyim böyle de. Oha oha değmedim ama. Tamam, iki kere ölme hakkımız var arkadaşlar. İki kere ölme hakkımız var. Geçiyoruz abi. Şimdi şuradan herkes şuradan atlıyor abi. Çakallık yapıp ben de buradan atlıyorum. <laughs> Kız atlayamadı orada. Daha buraya atlayamıyorlar ya. Hadi abi şimdi. Bir tane adam çok iyi yapıyor arkadaşlar. Vallahi o adam yine bitirebilir yani. Bak bir tanesi bayağı bir zorluyor. Şimdi buradan. Abi. Tamam tamam tamam. No no problemo. No problemo. Geç şuradan hemen şöyle zıpla. Yardır yardır yardır. Tamam, daha ölmedik arkadaşlar. Daha ölmedik. Ee, şimdi. Neon'a atlamayalım derken sağa sola atlıyoruz. Ee, dikkatli olmamız lazım. Çok insan olduğu için bir de yavaştan. Böyle. Abi birisi itekledi beni ya. İtekleme de yok ama nasıl oldu orada? Harbiden zor arkadaşlar. Vallahi keşke bu oyunu görmeseydim. Çok bitirmek istiyorum. Bir yandan da alt F dört atmak istiyorum. Çok sinirlendim. Çok uyuz oldum abi. Vallahi uyuz oldum. Noob oğlum çakıl buradan. Ne yapıyorsun sen buradan? Yapacağım. Hmm. Ah. Hop tamam. Hop tamam. Çok iyi be. Leş gibi iyi be. Leş gibi iyi abi. Leş gibi iyi. Şöyle tamam. Çok iyiyiz be. Artık bitebilir mi bu leş parkur? Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Aha işte bu. Proyuz abi. Tamam. Çok iyi. Görüyor musunuz abi? En üstte biz... Yok, en üstte biz de yokmuşuz. Uyuz oldum. Bir an sevindim. Kendi tipimden birini görünce. Tamam. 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 Tepeye değme. Ne olursun. Ne olursun. Tamam. Hop çok iyi be. Ne yapacağız? Ha oraya. Hop çok iyi. Hop çok iyi. Double iyi. Gördünüz mü? En üstte biz varız. En üstte biz varız abi. İşte bu be. Açıldık be sonradan. Hop çok iyi. Pembeye geldik. Birisi bak noob önümde. O noob'da ne var gördünüz mü? Adam tabii oha nasıl atlıyor. Ah! Heyre. Evet arkadaşlar, kendi eğer hesabım olsaydı ben de ondan alırdım. Aman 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 aman. Arkadaşlar kendi hesabım olsaydı ben de on... <laughs>